Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bir enteresan video ile daha karşınızdayım. Nedir bu enteresan videomuz? Kabama 3 kez üst üste 6 yıldız Groot açmamla alakalı bir, yani kabaca şikayet metni yolladım diyeyim. Maili yolladım. İşte içeriği nasıldı? 6 yıldız 3 defa kristal açılışı yaptım. 3. de üst üste Groot çıktı. Bunun şans faktörüyle açıklanamayacağını, sistemsel bir hata olabileceğini söyledim. Oyunlarını kontrol etmelerini, eğer sistemsel bir hata varsa uğramış olduğum zararında karşılanmasını rica ettim. Bu içerikte kabaca az çok tahmin edebileceğiniz şekilde bu içerikte bir mesaj yazdım Kabam'a. Kabam'da her zaman olduğu gibi yok işte bize mesajınız ulaştı, şöyle oldu, böyle oldu falan filan dedi. Buraya kadar her şey rutindi. Sonra şu kısmı okudum önce. Bu mesaj geldi. Mailime cevap olarak bu geldi. Şöyle tarihi marihi her şey de var. Gördüğünüz gibi Kabam'dan gelen Perşembe günü bir mail. İşte merhaba oyuncu, her zamanki gibi klasik şeyler. Anladığım kadarıyla kristallerin düşme oranları konusunda endişeniz bulunuyor. Öncelikle yaşadığınız durumu çok iyi anlıyor ve bu durumun nasıl sinir bozucu olabildiğini biliyorum. Fakat belirtmek zorundayım ki kristallerden düşme oranlarını belirleyen oyuncu içi faktörler var. Bu nadirliğini korurken kazanma fırsatı sunmak arasında güçlü bir denge kuracak şekilde tasarladık. Groot çıkması kasıtlı değildir efendim yazmış. Tamam, buraya kadar eyvallah. Yalnız buradan sonra aşağı indiğimizde tuhaf bir metin <laughs> bizi bekliyor. Şöyle diyor ki arkadaşlar, benim Kabam tarafından ilk defa gördüğüm, okuduğum bir dil. Lütfen yalvarırım, inanın ki kasıtlı bir durum değildir diyor. Binlerce Türk oyuncumuz var. Neden kasıtlı bir durum olsun? Biz sizlerin sayesinde ekmek yiyoruz. Bak bak bak. Neden sizlere kötülük yapalım? 3 defa 6 yıldız Groot'u neden gönderiyorsun o zaman? Lakin şunu da belirtmeme izin verin. Gördüğüm kadarı ile eski bir oyuncumuzsunuz. Müdürlerimle görüşeceğim. Buradan sonrası kristali bana veriyorlar dedim. Ama öyle değilmiş. Ve teknik bir sorun varsa telafi olur. Lakin şans faktörünü de unutmayın. 3 defa üst üste Groot veriyor, şans faktörünü unutma diyor. Ya bunu dünya üzerinde başına gelen var mıdır çok merak ediyorum. İnanıyorum ki istediğiniz kahramanı elde edeceksiniz. Benden söylemesi efendim. Yani inşallah, biz zaten tazminat beklemiyorum da arkadaşlar. Geleceğinden de hiçbir ümidim olmayarak gönderdim. Sadece olur da bir sistemsel hata varsa bu insanlar düzelsin, bir daha başıma gelmesin veya da başkasının başına gelmesin diye yaptım. İnşallah diyor ki şurada, inanıyorum ki istediğiniz kahramanı elde edeceksiniz. Demek ki bir sonraki kristal açısında bana 6 yıldız Groot gelecek. Çok enteresan. Bu lüzumsuz bilgiyi vereyim çünkü onu çok istiyorum.
Yani şu dili ilk defa gördüm arkadaşlar. Bu dilde bir cevap alan var mı? Yani şu dil derken Türkçeden bahsetmiyorum. Üslup olarak lütfen yalvarırım. İnanın ki kasıtlı bir durum değil. Böyle bir giriş ben ilk defa Kabam'dan görüyorum. Binlerce Türk oyuncumuz var. Neden kasıtlı bir durum olsun? Biz sizin sayenizde ekmek yiyoruz diyor. Yani ajitasyon yapmış, yalvarmış. Kabam'ın hep oyuncu üst perdeden bakan o tavrı ne oldu da acaba bu hale geldi? Karizmalarını bunların ne çizdi bilmiyorum. Benim attığım maille alakalı değildir de acaba prosedür mü değiştirdiler? Acaba yönetim şekillerini, hitap şekillerini mi değiştirdiler? Artık oyuncuya üstten değil de birazcık da alttan yalvararak mı bakalım dediler bilmiyorum ama benim çok tuhafıma gitti şu metin, şu içerik. Siz daha önce böyle bir şeyle karşılaştınız mı? Attığınız maillere bu şekilde bir cevap geldi mi? Çok merak ediyorum. Benim ilk defa gördüğüm bir şey de olabilir. Daha önce yazdıkları hazır metinlerden birisi de olabilir. Bilmiyorum ama ben daha önce çok mesaj, mail gönderdim Kabam'a. İlk defa böyle bir cevap görüyorum. Hep işte 48 saat içinde kapanacak. Yok işte şöyle oldu, böyle oldu. Hiçbir şekilde attığım maile bir çözüm cevap vermeyen karşılıklarda, açıklamalardı. Üst aynı alıştığımız şekilde gördüğünüz gibi işte şans, şunu, cart curt diyor. Burada yalvar yakar. Lütfen yapma etme, biz ettik sen etme diyor. Enteresan geldi. Gönderen de Buse ablamızmış. Kabam destek ekibinden, referans kodu da aşağıda yazıyor. Yani bana tuhaf geldi arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. Kabam'ın bu yalvaran halini mailinde görmenizi istedim. Bir halt yiyorlar. Bu ilk defa gönderilen bir şeyse bilmiyorum. Herkese gönderiyorlarsa o daha da tuhaf. Bir haltı yiyorsun sonra da yalvarırım etme, ekmek yiyoruz. Çay içiyoruz, çorba içiyoruz. Kardeşim o zaman sen de oyunu doğru düzgün yap. Böyle salak salak şeyler yapma. 3 defa üst üste 6 grup mu açılır? Böyle bir şans mı var? 8 milyonda bir ihtimal bir araya gelip de gerçekleşiyor. Ondan sonra adam diyor ki şans faktörünü de unutma. Böyle bir şans faktörü mü var Allah aşkına? Enteresan. Sizinle paylaşmak istedim. Çok uzatmak istemiyorum. Mail bu arkadaşlar. Gelen cevap mail bu. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Başına gelenler lütfen rica ediyorum. Bu tarz bir metin okuyanlar lütfen açıklamaya yazsınlar. Gerçekten çok merak ediyorum. Başka başına gelen var mı? Ki kesin vardır yani, bana özel gönderilmiş bir şey diye demiyorum da. Yani ben ilk defa gördüm, duydum. O yüzden lütfen ben sizinle paylaştım. Siz de benimle paylaşın. Yorumlara yazın bu metini ya da buna benzeyen metinleri görmüş, okumuş olan arkadaşlar diyorum. Videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başınıza gelen ufak tefek de olsa sıkıntıları Kabam'a mail atarak şikayet edin arkadaşlar. Başka türlü bunların bizi ciddiye alacağı yok diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.